Dayı kapandı. Günlerce çıkmadı. Bir gün beni yanına çağırdı. O zamanlar çok güvenirdi bana. İkinci adamıydım ben onun. Baştan başlıyoruz dedi bana.
Beş adam kalsın, gerisini tasfiye et. Bana birini bul. Kirlenmemiş olsun. Temiz biri olsun.
Af bir çocuk. Tam senin istediğin gibi dayı. Masumum diyor.
Burada hepimiz masumuz yani. İntikam. İntikam istiyor mu?
İstiyor dayı. Her şeyden çok intikam istiyor.